Selam herkese. Şimdi ilk augment altın augment geldi. Maskot arması, sürgünler, gün ateşi tahtası. Hepsi güzel olabilir. Ben burada maskotu tercih etmeye yakınım. Yuumi de verecek bir tane. Zaten Yuumi'yi daha önceden 2 yıldız yapmıştım bu aşamada. Belki yine maskotlu bir kompozisyon yapabiliriz. Bilmiyorum. Bakalım. Şimdi yürek açabiliyoruz şu an sadece. 1-2 yıldız Yuumi'miz var. 1-2 yıldız Lulu'muz var. Maskot armasını direkt Lee Sin'e verdik ve gün ateşini direkt Lee Sin'e yaptık. Level alamamıştık. O yüzden kaybettik burada bir el. Burada Malphite'i bulduğum gibi koydum. Şimdi 3 maskottayım ama güçlendik sonuç olarak level aldığımız için. 4 maskotu çıkayım, %3 iyileşme kazanayım diye Galio'yu koydum. Yapacak bir şey yok. Burada zaten Lee Sin yürek açıyordu. Lulu'yu ekstra tutmamın bir alemi yok 2 yıldız diye. Ben de öyle yaptım. 2-3'ten itibaren de oyunu gösterdim. Erken aşamayı da göstermemi isteyen arkadaşlar için. O video herhalde şimdiye kadar en uzun videom oldu. Bununla alakalı herhangi bir negatif durum olursa yine yorumlarda belirtin. Yani yorumlarda şimdi 15 dakikanın altında olmasını isteyen arkadaşlar da var. Üstünde olmasını isteyen arkadaşlar da var. O yüzden ben dengeli tutmaya çalışıyorum dostlar. Yani sarabilirsiniz erken aşamayı eğer istemiyorsanız. Öyle bir şey yapılabilir. Ama en azından arada bile daha uzun isteyen arkadaşlar için böyle bir şey yapayım istedim. Bu videoda onun için yapıldı. Karuselden ben kılıç alayım diyordum. Yine kararsız kaldığım bir oyundu zaten. Sena'yı aldım. Kritik aldım. Çünkü neye gideceğimi tam bilmiyorum. Bir tane de kılıcım vardı zaten. Yani şimdi galibiyet serisine girdik. Paramız yok. Ekonomimiz yok daha doğrusu. Tutamıyoruz. Bari dedim kazanayım ben. Kazanacak boardlar kurmaya çalışıyorum. Burada o yüzden Lulu'yu tekrardan board'a koydum. Herhangi bir eklenti açmıyor ama 2 yıldız. Kılıç da var üstünde. Çalışabilir yani. Kötü olacağını düşünmüyorum. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Şu anda hala 2 yürek 4 maskot eklentisiyle oynuyoruz. Bir de halk kahraman var Galio olduğu için. O da işte her saniye 2 mana yeniliyor. Tüm şampiyonların. Bir halk kahramanı için söylüyorum. Kanalda ilk defa izleyen arkadaşlar için böyle anlatım TFT videoları yapıyorum. Şayet videonun sonunda videoyu beğenirseniz kanala abone olursanız çok sevinirim. Burayı kısaca geçiyorum. Devam ediyorum. Şimdi bir sol bulduk. 10 altın faizine çıkabileceğim burada. Lulu'yu satarım kaybedersem. Sol'ü bu kadar erken aşamada bulunca ben kullanayım istedim arkadaşlar. Çünkü bu kadar erken aşamada sol bayağı vurabilir. Hala 4 maskottayız. Bir tehdit şampiyonumuz var. Yani 3 yürekten 2 yüreğe düştük. Hiçbir şey değişmedi eklenti olarak ama güçlendik gördüğünüz gibi. 10 altın faizini de alıyoruz artık. Güzel. Burada da bir kılıcımız geldi. Bir tane de sopamız geldi. Bakalım ne olacak. Şimdi Gangplank'i buldum. Mücevherli eldiveni direkt yaptım Sol'e. Sol'e oynamak zorunda değilim ama bir AP carry'e gidebilirim artık bu saatten sonra. Gangplank'i bulduğum için süper kahramanları açtım ben burada arkadaşlar. Süper kahramanlarda tamam hiçbir şampiyonum 3 yıldız değil ama %18 hasar artışı verecek. Yani bu sol Ulti attığında daha fazla vuracak. Benim için şu an ana kerim solo olduğu için tahtada ona özel söylüyorum. Diğer şampiyonlar da tabii daha fazla hasar atıyorlar. Uzun bir süre süper kahramanların bu versiyonuyla oynayabileceğimi düşünüyorum açıkçası. Bakalım istediğim gibi gidecek mi? 5 galibiyet serisindeydik daha demin. Şimdi prizmatik geldi. Yani bunların üçü de benim için çok okey değil. Ben o yüzden burada rolledim. Yine çok süper şeyler gelmedi ama en azından antik arşiv 8 altını alayım bari dedim. Şimdi orada bir soru işaretinde Yuumi vardı. Onu da almak zorunda kaldık. Yapacak bir şey yok. Bench'te ekstra yer tutacak. Bunları da hemen patlattım. Hiç bekletmek istemedim. Şimdi mükemmel şeyler gelmedi açıkçası. Yıldız muhafızını aldık tabii ki de buradan. Burada da maskotu aldım direkt. Şimdi 6 maskot oynayıp yıldız muhafızını nasıl böyle 5, 7 ne yapsam bilmiyorum. Kafam biraz karıştı açıkçası burada. Ama değerlendirdim ama armaları hemen. Yıldız muhafızı ile alakalı herhangi bir girişimim daha yok. Yani 2 yıldız muhafızım açık. Yani onu armadan ekstra bir şey almıyorum. Sadece 150 can alıyorum. Ama maskot 5'e çıktı. O da yetmiyor dolayısıyla. Burada aslında o yüzden böyle bir şey yapılabilirdi. Alistar koyulup ne bileyim ya da level basılıp Alistar koyulabilirdi. Ben zaten 5 galibiyet serisindeyim ve kazanacağımdan emin olduğum için yapmadım onu. Onu da söyleyeyim. Şimdi burada Alistar'ımız 2 yıldız oldu. Ve galibiyet serisinden gittiğimiz için hızlı bir şekilde level'a gittim. Ekonomiyi oradan tutmaya çalışıyorum. Daha doğrusu. İşte bu biraz oyun stilleriyle alakalı. Ben genel olarak ekonomiyi mağlubiyetten de tuttuğum çok oyun var. Zaten çoğunlukla öyle oynarım. Ama tek tip oyun stilini göstermek istemiyorum. Böyle de bir oyun anlayışı var. Kazanarak gidip galibiyet serisinden ekonominizi tavan yapıp, yani normal tutup, tavan yapıp demeyeyim, normal tutup işte 7 level'dayım mesela şu an, işte 4 paralık veya 5 paralık çıkma ihtimali daha fazla oluyor dolayısıyla. Daha hızlı 8'e çıkarsam daha böyle bir ihtimal olacak. Öyle bir oyun stili bu. Karoselde tabii üstteyiz. Öyle bir handikapımız var. İstediğimiz şeylere gidemiyoruz. Alistar'ı aldık. Negatron pelerini. Şimdi bir sol daha geldi. Güzel. Şimdi mesela bu solün gelmesi şans denemez tam anlamıyla. Tabii ki de bir şans faktörü var arkadaşlar ama ben 7 level'a çıkmışım yani. Doğal olarak %15 ihtimalden bir sol daha bulma şansım tabii ki de olacak. %5 çünkü 6 level'da. Ve kazanmaya devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Tüm oyunları gösterdim bu arada ilk oyun haricinde. Orada da bir board'um yoktu. Board'u kurduğum andan göstermeye başladım. Şimdi Talya'yı ben köşede tutarım abi. Burada Talya için ekonomi kaybedebilirim. Çünkü yıldız muhafızına geçmem gerekeceğini düşünüyorum açıkçası. En azından erken aşamada tamam maskotlar çok tutuyor. Sol de vuruyor ama benim bir yerden sonra yıldız muhafızı kompozisyonunu kurmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Sadece bu yıldız muhafızı armasıyla bir carry yaratacağım. Sol olabilir. Sol gerçekten güçlü yıldız muhafızıyla. Ama kafam karışık. Tam olarak bilemiyorum yani ne olacak. Son chosen gelirse son seçenekte Augment'te ona göre karar verebilirim. Bakalım.
Kazandık yine. 9 galibiyet serimiz var. Şimdi bir el daha bulduk. Güzel. O soru işaretinden de Nilah geldi. Kritik geldi. Negatron pelerini geldi. Niko geldi. Para geldi. Aşağıda bir el daha vardı. Onu da aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi Negatron pelerini Alistar'ı sattım. Negatron pelerini vardı ya üstünde karoselden aldığımız. Ejder pençesini gittim. Lee Sin'e verdim. Şu an süper kahramanlar biraz opsiyonel duruyor açıkçası. Koyulabilir başka bir şey ama süper kahramanlar %18 hasar artırdığı için, kazanan da bir board'um olduğu için böyle bir değişime ihtiyacım olduğunu düşünmüyordum bu aşamaya kadar. Bence hala güçlü olduğunu düşünüyorum hatta bu sistemin. Ama işte şampiyonların level'larında biraz sıkıntımız var. Bakalım yani ne olacak ben de bilmiyorum. Ama gördüğünüz gibi Sol gerçekten süper kahramanların etkisiyle çok güçlendi. 40 gold faizini almak için orada Luxus atmıştık. Şimdi burada aslında Soraka'lar güzeldi arkadaşlar oynamak için. Ama niyeyse Soraka oynamak istemedim yani bu el. Bir tane de admin falan bulacağız edeceğiz. Altın Yağmuru çok güzel abi. Artık sonunda bir şeyleri, güzel bir şeyleri 3 yıldıza götüreceğimi düşünüyorum. 3 elde bir oyun aşamasına bağlı olarak altın verecek bu Miss Fortune. Yani inşallah artık bir şeyleri güzel bir şekilde 3 yıldız yapabiliriz. Bilmiyorum ne yapabiliriz. Bakalım. Şimdi aşağıda bir tane Miss Fortune vardı. Onu da aldım. Level'a bastım direkt. 10 galibiyet serisindeyim. Galibiyet serisinde kaybetmek istemiyorum tabii ki de. O yüzden de bastım. Hem de 5 paralık şampiyonların gelme ihtimalini %4'e çıkarttık bu şekilde. Ve Sol'ün de orada kullanmayacağım veya kullanacağımı düşünmeden 2 yıldız yaptım. Çünkü 2 yıldız Sol güçlü yani sonuç olarak. Bu Sol'e bir tane de mana bulsak bu Sol'ü oyun boyunca tutabiliriz aslında. Kötü olacağını düşünmüyorum açıkçası. Ama işte Miss Fortune'ı da koyduk. Böyle çok bölündü bizim board. Gördüğünüz gibi biraz gücümüz kırıldı bizim. Ve biz burayı kaybettik yani öyle hissediyorum. Evet, kaybettik. Bu aslında bizim için inanılmaz büyük bir darbe oldu. Ve ben direkt proaktif bir şekilde Sol'den vazgeçtim. O Nico'yla da gittim hemen Miss Fortune yaptım. Miss Fortune carry oynayacağım. Yıldız muhafızı armasını verdiğimden beri ona karar verdim. Ve Rell'i de koyarak direkt burada yıldız muhafızını 3'e çıkarttım. 3 yıldız muhafızında %40 mana iniyorlar. 3 yıldız muhafızı inanılmaz yetersiz. Bir yerde süper kahramanları düşeriz. 6 maskot oynamayı istiyorum açıkçası oyun boyunca. Ama bakalım yani yıldız muhafızını kaçta tutacağımdan çok emin değilim. 5 yıldız muhafızı 6 maskot olabilir. Olmazsa bakacağız artık oraya da. Şimdi bizim board düşmüş belli ki. Sınırda kazandık. Daha demin de kaybetmiştik. Burada da sınırda kazandık. En üstteyiz hala. Yapacak bir şey yok. Dedim ki Rell 2 yıldıza gidiyor. O kritiği alayım. Hem Rell 2 yıldız olacak. Onun için ekstra rollememiş olacağım. Elimde bir kritik daha vardı. Direkt gittim hırsız eldiveni yaptım geçtim Rell'e abi. Rell'e hırsız, yani Rell flex bir şampiyon olduğu için en azından şeyde yıldız muhafızı kompozisyonlarında Oyun boyunca tutarım Rell'i. Bence kötü de çalışmıyor hırsız eldiveni Rell'de. O maskot arması, ejder pençesi ve gün ateşini kesinlikle Eko'ya vermek isterim. Yıldız muhafızı kompozisyonu oynayacaksam. Ama bakalım yani bilmiyorum. Burayı da yenildik ve bayağı iyi yenildik. 74 canımız var. Erken aşamayı çok güçlü geçtiğimiz için aslında böyle bir şımarıklık yapmaya fırsatımız var. Burada gördüğünüz gibi bize Miss Fortune Chosen'dan parasını verdi. Şimdi 39 faizdeyiz. Kaybedersem Vi'yi satacağım. Kazanırsam tabi satmam. Siper ihtimali için her türlü onu tutmak istiyorum bench'te. Bench'te de gördüğünüz gibi şeyleri toplamaya başladım ben. Yıldız muhafızı şampiyonlarını toplamaya başladım. Bir yerde ona geçeceğim ama şimdi doğru yerde geçmek istiyorum. Biraz daha bu arada şans tanıyayım istedim ama gördüğünüz gibi biz bayağı düştük arkadaşlar. Ovayı da sattım 40 gold faizi için. Burada da bir kritik geldi. <clears throat> İşte biraz da şampiyon falan attı. Bir de işte patlatmalık itemimiz var biliyorsunuz. Eko'yu bulduk. Eko'yu direkt board'a koydum. Süper kahramanlardan vazgeçtim dediğim gibi. Maskot arması, gün ateşi ve ejder pençesini Eko'ya verdim arkadaşlar. Ve 5 yıldız muhafızına çıktım. Şimdi sıkıntımız şu, 5 maskottayız. Yani 6 maskot %6 idi galiba iyileşmesi. Biz şu an %3 iyileşme alıyoruz. İtemi de patlattım. Gerçi sıkıntı değil ya. Armamız var. Arma köşedeydi. Pardon, unuttum. 6 maskota geri çıktık. %6 iyileşmedeyiz. Mana almıştım arkadaşlar. Ve ben direkt burada Shojin yaptım. Bilmiyorum çok iyi oldu mu? Şimdi bir can çalma eşyası yok. Bizim üstümüze hacker bir şampiyon yoktu gelen. O yüzden Miss Fortune her türlü oradan işlevini yapar diye düşünüyorum. 5 yıldız muhafızına çıktık. 5 yıldız muhafızında %70 mana yeniliyorlar. Ve tabi bu da Miss Fortune için daha hızlı ulti atma seçeneği demek. Bir de Shojin'de yaptığımız için daha hızlı mana stackleyecek. 3 saldırıda bir 20 mana yenileyecek. Bakalım yani Miss Fortune itemleri kötü olmadı aslında. Ama işte bir dev katil de yok. Bir şey de yok. Ben burada biraz işlevselliğe gittim aslında. Çok ulti atsın, çok ulti atsın. Hayatta kalırsa zaten çalışır diye. 50 gold faizini almaya devam ediyoruz. Orada da Zeki satmıştım. Oyun sonunda görmüşsünüzdür. Burada bir yer değişikliği yapıyorum. Ebedi kılıç vereceğim bir şampiyon olmadığı için değerlendirmek istemedim. Şu anki board'un kuvvetli olduğunu düşünüyorum bayağı. Sadece işte belli şampiyonlara buff aldırmamız lazım. Yani bir yıldız şampiyon Eko'muzun kesinlikle bir an önce 2 olması lazım. Olabiliyorsa Nila'nın 2 yıldız olması lazım. İşte 3 paralık diğer birkaç şampiyonu da 3 yıldıza götürürsek aslında kuvvetli oluruz. Ama ben burada aslında bu Chosen'ı seçme sebebim 4 paralık veya 5 paralık bir şampiyonu artık 3 yıldız yapayım isteğiydi. Gerçekten onu çok yapmak istiyorum ama bir türlü istediğim şekilde olmuyor. Yani önceden yapabiliyordum. PvE'de falan yaptığım olmuştu. Videoları da var hatta. Ama burada bir türlü yapamadım. Bakalım inşallah yaparız. Burada ben level aldım arkadaşlar. Belki yanlış olabilir ama Yani Syndra'nın da kullanılması gerektiğini düşünüyorum aslında bakarsanız. O yüzden aldım. Syndra'yı daha bulamadık ama buluruz yani bir şekilde. Savunucu atsın diye rally koydum. Zaten ekonomimi orada hiç ettim. Yani Miss Fortune'ı al 3 yıldıza mı götürmeye çalışsam bilmiyorum. Orada kararsız kaldım biraz. Belki de yanlış yapmış olabiliriz. Yani 9'a çıkacak parayı rollesek belki daha fazla Miss Fortune bulurduk. Bilmiyorum. Yani çok bir fikrim yok. Board'un da çok kuvvetli olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bastım aslına bakarsanız. Çünkü ben 7 yıldız muhafızına çıkmak istiyorum burada. Bence o kadar güçlü olmadı. 5 yıldız muhafızında özellikle. Özellikle bu itemlerle işlevsel bir şekilde Miss Fortune oynamaya çalışıyorum. Yani çok böyle paramparça etmiyor rakibi. Fazla ulti açıyor. Onun için 7'ye çıkıp daha da fazla ulti açmasını isteyebilirim. Şimdi karoselde baş melek var. Seçebileceğim yürek arması var. Shojin var. Ben de daha demin bir Nunu bulmuştum. Gördünüz onu. Kesmedim orayı. Ben o yüzden baş meleği aldım. Ve burada Nunu'yu koydum arkadaşlar. 6 maskottayız hala. Evet, bir Nunu daha vardı aşağıda. Onu da seçtim. Şimdi Urgot buldum. Urgot'u bulunca burada sete bay bay diyoruz. Urgot'u koyacağım. Kesinlikle koyacağım. Çünkü 52 canımız var yani. Biraz böyle şımarıklık yapabileceğimi düşünüyorum. Baş melek armasını dediğim gibi Nunu'ya verdim. Urgot'u da kısa vadede olsa ebedi kılıcını yapayım bari dedim. Ebedi kılıcını yaptım. Şimdi bir bakalım neler var elimizde. Şimdi Miss Fortune'dan çok var. Aslında bizim aldığımız Chosen'ın efektifliğini tam kullanamadığımı düşünüyorum ben. Bu aşamaya kadar en azından. Ama <clears throat> board'un daha güçlü olması için uğraştık. Şu anda da bence board'umuz güçlü. Sadece hala 5 yıldız muhafızındayız ve yeterli tanklığı sağlasa da backline'dan o kadar işlevsel olmuyor backline'daki durumumuz. Yani bilmiyorum, revize etmem lazım gibi geldi bana. Şimdi burada hem Nila hem Fiddle'ı bulduk. Rollemeye de devam ediyoruz. Hiç de bir şey gelmedi. Biraz çaresiz roller bunlar gördüğünüz gibi. Bakalım neler olacak. Urgot'tan da vazgeçmedim hala. Ama ben aslında burada şeye karar verdim. Ben bir yerde 7 yıldız muhafızına kesin çıkmak zorundayım. Çünkü hasarım yetmiyor. Tamam, 6 maskot fronttaki tankları bayağı tutuyor ama yetersiz yani. Gördüğünüz gibi yetersiz. Yani sınırda kazanırsak kazanıyoruz ya da kaybediyoruz. Ve zaten bir kazan bir kaybet denklemine girdik. Ve kaybetme yüzdemiz inanılmaz yükseldi. Bundan öncekinde hep kazandığımız için olabilir. Erken aşamayı süper geçirdiğimiz için böyle bir şımarıklığa fırsatımız vardı. Şimdi Syndra'yı bulduk. Miss Fortune'dan ekstra paramızı da aldık. Syndra'yı koydum. 6 yıldız muhafızındayım. Çıkacağım tabii ki de 7'ye arkadaşlar. Ve burada Syndra 2 yıldız oldu.
Ve Urgot'a güle güle diyoruz. Yapacak bir şey yok. Hazine mazine şu an yapacağım, yani hayatta kalmak daha önemli aslına bakarsanız. Burada da Nunu 2 yıldız Eko geldi. Syndra'yı 2 yıldız yaptığımız için bence kuvvetli tutmak istiyorum. O yüzden kuvvetsiz şampiyonları attım. Ebedi kılıcı da en çok kime verebilirim? Talya'ya verebilirim tabii ki bunların arasında. Burada bir manalı bir şey olsaydı süper olacaktı. Yoktu. Gittim bir ejder pençesi daha aldım. Onu da gittim. Artık bu Nunu'yu oyun sonuna kadar tutmak istiyorum. Çünkü 2 yıldız oldu. Maskotu da 5'te. Yani 4 maskot daha fayda sağlıyor. %3 canı iyileşmesi alacak. Ama ejder pençesinden de yenileme aldığı için baş melekte stacklendikçe daha fazla vuracak. Bu Nunu bana minimum 1.5-2K hasar verir. Öyle hissediyorum yani. Ve yıldız muhafızına çıktığımızdan beri gördüğünüz gibi Nunu çalışıyor zaten. Yıldız muhafızı olmamasına rağmen. Burada mesela Arma'yı Nunu'ya versem belki de çok daha iyi olabilirdi, bilmiyorum. Ben burada hata yapmış olabilirim. Çünkü Nunu yıldız muhafızı bayağı iyi olduğunu görmüştüm daha önce. Ama işte yani yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Biz de böyle bir şeye gittik. <laughs> Miss Fortune'ı bench'tekini 2 yıldız yaptık. Şimdi 3 tane Miss Fortune'a ihtiyacımız var. Oyunun sonlarına doğru da geliyoruz. 6-2'deyiz. Hala en üstteyiz. Lobinin hala en üstündeyiz. Ve aslında ben 7 yıldız muhafızına geçme kararını doğru olduğunu buradan da görüyorsunuz. Tekrar bir galibiyet ritmine girdik. Bu rakiplere yeniliyorduk biz arkadaşlar. Bundan önce 5 yıldız muhafızında. Ve gerçekten burada artık Miss Fortune'ın işlevselliğini net bir şekilde görebildim ben. Ve bu rakibi burada eledik. Güzel. Bakalım. Rollemeye devam ediyoruz. Şimdi bir Miss Fortune daha bulduk. 2 Miss Fortune'a ihtiyacımız var. Ben burada kararsız kaldım. Hani Eko'yu da almak istiyorum, onu da almak istiyorum falan diye. Ne yapsam bilemedim. Nila'mız da bir yıldız. Aslında Nila'yı da satmak istemiyordum ama yani biraz kararsız kaldım. Sonra Nila'yı satayım dedim. Buradan galibiyet gelirse Talya'yı alırım. Eko'ları da almam. Diğer Eko'ları ben şey açsın diye, Syndra atsın diye tutuyorum. Tabii aslında onu da almak isterdim. Belki de burada Fiddle'ı satıp alınabilirdi. Hem Eko hem Talya. Ama ben Miss Fortune'a ekonomi tutmak istiyorum. O Eko'yu sattığımda da bir gold kaybedeceğim. Ve şu an bir goldların iki goldların çok ciddi önemi var yani. Ve aynen öyle yaptım. 10 gold faizine çıktım. Sonradan Talya alarak geri düştüm. Yapacak bir şey yok. Carousel'den de yani burada Miss Fortune var. Tabii ki de başka bir şeye gidemem. Miss Fortune aldım arkadaşlar. Şimdi bir Miss Fortune'a ihtiyacımız var ve bize 20 altın daha verdi Miss Fortune'ın Chosen seçeneği. Rolluyoruz, rolluyoruz. Fiddle'ı aldım ben burada. Şimdi bu Fiddle başımıza iş açar mı bilmiyorum. Oyun sonunda göreceğiz. Bir yer değişikliği yaptık. Fiddle 2 yıldızı bench'ten getirirse çok güçlü bir board olacağımı düşünüyorum. Yani şu ankinin üstüne ciddi büyük bir etki yaratır. O yüzden orada ekonomi kaybetmeyi göze aldım ben. Ama yanlış bir şey yapmış olabilirim. Ve gerçekten hani Miss Fortune'un 3 olacağına çok inanıyordum.
O kadar altın bir şeyler falan ve olmadı yani. <laughs> Üzgünüm gerçekten. Yani Miss Fortune'ı 3 yapamamış olmak üzdü yani şu aşamaya kadar bile olsa. 2 yıldız Talya'mızı sattık. Rollemeye devam ediyoruz. Son çare rollemeleri bunlar. <clears throat> Şimdi ben burada bir hata yapmışım. Ben Fiddle'ı satmadım. Bench'ten kuvvetli gelsin diye. Ama rakibin Sejuani'sinin 3 yıldız olduğunu fark edememişim. Daha önceki kapışmada da aslında 3 yıldızdı bu Sejuani. Orada da dikkat etmemişim arkadaşlar. Böyle bir durum olduğunu bilseydim Fiddle'ı satıp kesinlikle rollerdim. Miss Fortune 3 yıldız yapmak için. Şayet Miss Fortune'umuz 3 yıldız olsa kazanırız gibi hissediyorum. Ama sonuçta hatalar oyunu yani bu oyunda. Biz burada bir hata yaptık. 6-6'da kaybettik. Miss Fortune üçleyemedik bir eksikle. Rakibi de tebrik ediyorum. Güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Paylaşmak istedim. Yenildiğimiz rakip de sonuçta 3 yıldız Sejuani'ydi yani. Böyle. Hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. O zaman kendinize dikkat edin. Görüşürüz.